İşte hani diyordu ya Taha suresi, Kasas suresinde Musa'yı süt annesinden aldık, bir sandığa koyduk. Firavun onu aldı, kendisine düşman olsun diye. Arzulamıştı ki mustazaf olanlar iktidar yapalım, Firavun'un zulmünü ortadan kaldıralım. İşte bunun için sebebi bilinen bir olayı daha güzel sebebe bağlayarak anlatıyor Kur'an. Yani öyle bir çocuğun yetişmesiyle, yüreklilikle, açık yüreklilikle dünya malından korkan önce Yusuf eğitildiği zaman Firavun'un karşısında, zalim bir sultan karşısında hakkı söyleyen kadar, adaletli söyleyen kadar cesaretli insan yok lafı var ya, onu Musa söylüyor. Korkusuzca. Neden korksun ki?
Evet. Böylelikle onları o yerden sürüp sarsıntıya uğratmayı istedi. Biz de onu ve beraberindekileri hep birlikte boğuverdik.
Yani burada aslında şunu söylüyor Kur'an. Tabii ki bütün peygamberler inananlarla beraber hicret etti. O da inkar ettiklerinden dolayı küfür denizinde boğuldu. Hani sürekli anlatıyordu. Uzatmak istemiyorum bitsin diye, zaten beş altı şeyi kaldı. Ee, orada hani Firavun e, ben de Musa'nın ve Harun'un ilahına iman ettim demişti ama şimdi mi, ölüm anında mı, daha önce bunu niye kabul etmedin ifadesiyle aslında e, dünya hayatında ölüm anında herkes gidecek olduğu yeri görüyor ve e, ondan sonra inanıyor. Yoksa değilse inanmaz. Çünkü o kalbi mühürlenmiş, kesinlikle o açılmayacak diye Allah'tan da e, bir söz almıştı e, Musa onun hakkında. E, o da e, ben de inandım dedi ama kabul edilmedi.
Ve onun ardından İsrailoğullarına söyledik. O toprakta oturun. Ahiret vaadi geldiğinde hepinizi derleyip toplayacağız.
Yani e, inkar edin, zulmedin, her türlü kötülüğü yapın, e, ahiret aleminde sizi hesaba çekeceğiz. Derleyip toplayıp hepinizi hesaba çekeceğiz. Orada öyle karşılıksız kalmayacak bu yapılanlar.
Biz onu, Kur'an'ı hak olarak indirdik ve o hak ile indi. Seni de yalnızca bir müjdeci, müjde verici ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik.
Nedir müjde verici, uyarıcı? Müjde, dünya hayatında az bir an çalışacak, ebedi cenneti kazanacak. İşte müjde bu. Dünya hayatında az bir yaşayacak, bir gün veya bir günden az sürekli inkar edenlerin ahiret aleminde söyledikleri gibi ahiret aleminde ebedi yaşayacak. Yani ebedi azap çekecek. İşte korkutma ve müjde. Allah'ın Resulü'nün verdiği bu. Ee, biz onu, Kur'an'ı hak olarak indirdik. Yani böyle oyun eğlence olsun değil. Bu gerçek bir vaattir. O söylenenler tıpatıp yerli yerine gelecek, oturacak.
Onu bir Kur'an olarak insanlara dura dura okuman için bölüm bölüm ayırdık ve onu safha safha bir indirme ile indirdik.
Yani hep e, ayetler böyle peyderpey indi. Hani Kadir Suresinde anlatırken e, iner de iner ta fecrin çıkışına kadar. Yani hakla batılın, doğruyla yanlışın, iyiyle kötünün e, hepsi net bir şekilde e, ortaya konuncaya kadar e, Kur'an inmeye devam edecek. Yani ilk <clears throat> Peygamberimizin peygamber oluşuyla beraber başlayan bu süreç, peygamberlik tarihinin bitişine kadar devam eden bir süreci kapsıyor. yirmi üç yıllık bir dönem içerisinde olaylara, zamana, zemine göre vahiyler inip o konuyla ilgili yanlışlıkları düzelterek insanları düzeltilmiş bir hale getiriyor.
Peki, ister ona inanın ister inanmayın. O daha öncekilere ilim verilenlere okunduğu zaman çenelerinin üstüne kapanarak secde ederler. Ve derler ki Rabbimiz yücedir, Rabbimizin vaadi elbette gerçekleşmiş bulunuyor.
Bak burada inanan insanlar çenelerin üzerinde secde ederler ve çok yerlerde de ağlayarak yer, yere kapanırlar ifadesi kullanıyor. Yani inanan insanlar bunu biliyor, inkar edenler inkarını sürdüre dursun. Onlar da, bunlar da elbette bir hesap günü gelip orada buluşturulacak. Olay bu.
O zaman burada secdenin ne olduğunu Kur'an tarif ediyor bu ayette.
T- tabii ki yani
Çenelerinin üzerine kapanarak secde ederler diyor. Hani diyorlar ya sen nasıl secde edeceksin, nasıl rüküye gideceksin, işte Kur'an'da bu yazmıyor, Kur'an'da namaz yok, şu yok, bu yok filan diyorlar. İşte buyurun İsra suresinin bu ayeti Aynı zamanda secdeyi de tarif ediyor.
Ya, hangi biri yok da kıyam, kıraat, rükû, sücud hepsini tarif ediyor.
Secdenin ne olduğunu. Evet. İsra yüz yediyi bir yere not edelim. Ve derler ki Rabbimiz yücedir, oraya okuduk. yüz dokuz. Çeneleri üstünde kapanıp ağlıyorlar ve Kur'an onların huşu, saygı dolu korkularını arttırıyor.
Yani alem insanlar korkar Allah'tan derler ya. Yani zaten olayın iç yüzünü kavradıkça, bildikçe olayın dehşeti anlaşılmaya başlıyor. Yani öyle e, yaşayacaksın burada güllük gülistanlık gideceksin. Vay efendim dediğin gibi iki rekat, üç rekat namazını kılacaksın. Ondan sonra e, camine de gideceksin. Onların da e, halini hatırını soracaksın. Ondan sonra cennete, öyle bir şey yok. Yani dünya hayatında o ilahi nizamın başından sonuna kadar geçen süreç içerisinde Müslümanların ne kadar zulüm ve işkence gördüğü ve bunlara sabırla kesinlikle yollarından ayrılmadan istikrarlı bir şekilde durarak devam ettikleri gibi sen de bunda sabırla duracaksın ki ahiret alemindeki o karşılığı göre, görebilesin.
De ki Allah diye çağırın, Rahman diye çağırın. Ne ile çağırırsanız sonunda en güzel isimler O'nundur. Namazında sesini çok yükseltme, çok da kısma. Bu ikisi arasında orta bir yol benimse.
İşte burada e, ne diye çağırsın çağır, tabii Allah'ın sözlerinin hepsi güzel. Burada önemli olan şey namazda sesini çok yükseltme, çok da kısma. Burada vasat bir hayattan, salattan bahsediyor Kur'an. Yani asıl buradaki hepsini içine alıyor. Yani hani orta namaz diye bir şeyden bahsediyorlardı ya. Orta namaz ifrattan ve tefritten arındırılmış olarak Allah'ın tarif ettiği şekilde vahiyler çerçevesinde yaşanılan bir hayattan. Hani bir ayette de şöyle diyordu. Elini tamamen açma, elini tamamen sıkma. İkisi arasında bir yol benimse. Buradaki ifade de sesini çok yükseltme. Bizzat namazdaki ses yükseltmeden de bahsediyor. Çok yükseltme, çok da kısma. Yani kendi duyacağın şekilde bunu oku. Bu ikisi arasında orta bir yol benimse. Vasat bir yol. Orta bir ümmet. İşte Bakara suresi kırk, yüz kırk üçüncü ayette de vasat bir ümmetin ne olduğunu orada anlatıyor.
Onu okumuştuk daha önceleri.
Evet. Peki hocam burada hani öğlen ve ikindi namazlarında şey yapıyorlar ya, e, genelde hocalar namaz kıldırırken sessiz şey yapıyorlar.
Onların kıldığı namaz da Kur'an'ın tarif ettiği namaz farklı zaten. Onlar onlar <laughs> dört rekat kılıyor, Kur'an iki rekat diyor.
Ha. Ya bu da çok garip bir şey ya. <laughs> İkinin üstüne iki daha ekliyorlar.
Ekliyor.
Neyse Allah sevaplarını artırsın diyelim artık ama, ama ekleme yaptıklarından dolayı da e, hesap verirlerse o da bu sefer de günahı artıracak. Zor bir iş ya. Zor. Çok zor. Ve de ki övgü hamd çocuk edinmeyen, mülkte ortağı olmayan ve düşkünlükten dolayı yardımcıya da ihtiyacı bulunmayan Allah'adır. Ve onu tekbir edebildikçe tekbir et.
Yani hiçbir ihtiyacı olmayan kulluk ona yapılır, ibadet ona yapılır, takdis ona yapılır, tesbih ona yapılırsa biz bunun dışında e, niye yapıyoruz sorusu sorulması gerekiyor. İşte yani Allah'ın dışındaki putlara boyun eğ, buradaki aslında Allah'ın dışındakilere boyun eğmek ne oluyor? Allah'ın söylediğinin karşısında söz söyleyen birini Allah'ın paraleli olarak tanımlama e, ihtiyacı duyuyorlar. Ben size bir soru soruyorum. Burada Allah hiçbir şeye ihtiyacı yok. E, acıkmaz, susamaz, yardıma da ihtiyacı yok dediği halde. Bakara suresi iki yüz kırk beşte Allah ahiret aleminde kat kat artırmak koşuluyla kim bana borç verecek? Niye diyor Allah? Ateist tutuyor buradaki ayetle onu e, mukayese ediyor, bakıyor ki çelişkili diyor bu ayete. Siz ne dersiniz?
E, e, ateist anlamıyor ki. Geri zekalı da ondan. Yani bununla, buradaki çelişkiyi görebilecek kadar zeki ama müteşabihatı göremeyecek kadar da ahmak.
Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder, ayaklarınızı sabit kılar. Allah yardım istiyor bizden.
Halbuki Allah'ın yardıma neye ihtiyacı var?
Her tarafta da Allah kendi kendine yetendir diyor.
Yeterli diyor. Niye öyle diyor? İşte Kur'an'da hep bak muhkem ve müteşabih ayet olmadıkça kesinlikle bunlar anlaşılmıyor. Hani bir tanesi çıktı da e, kendisine göre bir şeyler söylemeye çalıştı. Hiç ortaya koyduğu veriler de doğru bir sonuca götürmüyor. Eğer bu Kur'an eğer doğru anlaşılmışsa bir, vahyi bilgiler kendi içinde tutarlı olması lazım. Çelişkisiz olması lazım. İki, evrenin yasalarıyla uyum halinde olması lazım. Üç, akılla e, uyum halinde olması lazım. Dört, yaşanan hayatta da e, uyum halinde olması lazım. Yani Kur'an, ilim, akıl ve pratik hayat. Bunlar eğer birbiriyle uyum halinde değilse mutlaka bir sorun var orada o anlayışta olması gerekir. Öyleyse Kur'an'daki hep ayetleri anlarken başka ayetlerle örtüştürmek, tokuşturmak, test etmek gerekiyor. O da yetmedi, evrenle test etmek gerekiyor. Yoksa doğru bir sonuca varılamaz.
Evet. İsra suresini burada noktaladık arkadaşlar. Yine eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa buyurun. Bugün biraz böyle fazla konuşmadan sessiz ve hızlı geçti. Ama yine söylemek istedikleriniz varsa buyurun.
Ya hocam şu namaz konusu burada geçti ya.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
E, cemaatle namaz, tek başına namaz, sesli okumak, sessiz okumak, e, şu andaki uygulamalardaki yanlışlıklar, şeyler, hangisi en doğru olanı?
Evet.
Kur'an'da işaretler var mı hocam bu konularda?
İşareti var söyledi ya burada.
Ya şey, e şimdi cemaatle kılarken nasıl olacak, tek başına kılarken nasıl olacak bu?
Şimdi cemaate sen eğer imama bunu emanet ediyorsan, imam da o Kur'an'ın dediği gibi demesi lazım. Başka türlü ders olur mu?
İmamla da şeyle de aynı şekilde ne fazla
E ta,
Ya Mustafa abi diyor ki tek başına kılarken mesela sesli okuyabilir misin?
yiyecek ne
İmam kılarken sesli okunuyor. Tek başına kılarken sesli sesli okuyabilir misin? Aynı imamın yaptığı gibi.
Kur'an e, öyle bir ayrım yapmış mı? Yani
İşte ne yüksek ne az, ikisinin ortası.
Ne ne az ne eksik diyor. Burada kendi duyacağın şekilde olması gerekiyor. Eğer bunu imama imama emanet ettiysek
Yani bunun diğer diğer vakitlerle de e, şeyi yok değil mi? Kısıtlaması yok hala.
tabii ki ya olabilir mi?
Öğlen, ikindin, akşam, yatsı hepsi aynı olabilir.
Tabii ki Kur'an hiçbir zaman namazın kaç rekat olduğunu korku anında söylemiş, ne kadar kılınacağını bir rekat, diğer zamanlarda da iki rekat. Günde de beş vakit namaz var. Her beş vakitte ikişer rekattır kılınacak olan namaz.
Evet.
O şeyde hocam o e, Yunus suresindeki yüz bir, yüz iki, yüz üçte e, cemaatle kılınan namazdan bahsediyor. Peygamber namaz kıldırırken diyor.
İşte kıl, kıl,
Zaten orada. Cemaatle namazı görüyoruz orada.
Yunus değil hocam.
Nisa suresi, Nisa suresi.
Nisa. Nisa.
Ha, Nisa, Nisa'ydı pardon.
He. İşte kıldırdığı zaman sesli kıldıracaksın, çok sesli kıldıracaksın diye bir şey de, dememiş orada.
Ama insanların da yani bir arada hep e, cemaat olarak namaz kılmaları için de e, duymaları da gerekiyor yalnız. Gerekmiyor mu?
E Mustafa abi duyurmak başka bir şey.
Rükuya secdeye gideceği zaman
Namaz ses, ses, sesli kılmak, sessiz kılmak başka bir şey. Duyurma tabii yani şu saatlerde namaz kılınıyor. O, o ayrı bir konu yani.
Yok yok onu demiyor abi.
yok ben secdeye şeye giderken, rükuya giderken mesela e, Allahu Ekber, Semi Allahu limen hamide derken mesela
Surelerin okunmasının duyulması diyor.
Evet, birlikte kılıyorsan tabii ki.
e, secdeye hep beraber gitmek için e, rükuya hep beraber gitmek için yani sesli olması gerekmiyor mu yani mecburen?
Tabii birlikte kılıyorsan tabii ki. Allah sessiz kılın demiyor zaten. Veya sesli kılın da demiyor. Duyacağınız şekilde kılın namazı diyor. Bu güzel bir şey. Tercihi bize bırakmış.
Yani insan evde tek başına da kılarken aynı cemaatle kılıyormuş gibi sesli kılabilir. Ee, öğlen namazını, ikindi namazını onları da sesli kılabilir. Öyle bir kısıtlama yok.
Aslında buradaki ifade ediş, yani bildiğimiz salat, namaz anlamındaki salattan değil, oradaki sesini çok yükseltme, e, seslerin en çirkini eşeklerin sesidir ifadesi kullanıyor ya, yaşanan hayattaki sesten bahsediyor Kur'an. Yani asıl şeyi bu, vurguladığı bu. Orta yol, orta namaz diye bahsettiği de bu zaten.
Salattan bahsetmiyor burada diyor.
Evet. Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun cümleten.
Peki.
Cümlemizden razı olsun. Oldu, Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar yarın inşallah Kehf suresinden devam ediyoruz. Hepinize hayırlı geceler. İsa hocama da selamlar Konya'ya.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyor.